Merhaba arkadaşlar, Öğrenmeye Dair kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dijital ortamlar için gerekli olan yeni bir konuya değineceğiz. Biliyorsunuz ki birçok platformda ve uygulamada hesap oluştururken bizden istenen ve ayrıca Google ürünlerini kullanmak için gerekli olan yeni Google hesabı nasıl oluşturulur, yani Gmail hesabı nasıl oluşturulur konusuna değineceğiz. E, Gmail dediğimiz veya Google hesabı dediğimiz aynı şeyler, çünkü Gmail Google'un e-posta hizmetidir. Öncelikle herhangi bir tarayıcıdan Google arama motoruna giriyoruz. Google, Google arama motoruna Google Google hesap aç deyip şurada support nokta google nokta com kısmına, yani Google hesap oluşturma kısmına giriyoruz. Ve bizi bekleyen, bizi karşılayan kısım, adım adım Google hesabı nasıl oluşturulduğunu anlatan kısım. Şurada kendim için deyip, şu kısımda kendim için deyip bizi bu kısma yönlendiriyor. Bu birinci adım. Ya da yine e, herhangi bir tarayıcıdan Google arama motoruna giriyoruz ve şu sağ üst köşede Gmail, Images gibi kısım yazan şurada Gmail kısmına giriyoruz ve Gmail kısmına girdikten sonra şurada hesap oluşturun diyor. Şu kısımda hesap oluşturuna basıyoruz ve burada kendim için ve işletmemi yönetmek için diyor. Biz burada kendim için seçiyoruz. Dikkat ederseniz gelen kısım aynı. Burada da aynı. Şurada da aynı. İkisi aynı şeyler. Gmail hesabı oluşturmakla Google hesabı açmak arasında hiçbir fark yok. Çünkü dediğimiz gibi Gmail Google'un e-posta hizmetidir. Şimdi herhangi bir tanesinde e, Gmail hesabı oluşturalım. Örnek olarak bizim e, YouTube kanalımız için bir hesap oluşturalım. İsmimizi yazıyoruz. Öğrenmeye, öğrenmeye, soy ismimizde dair örnek veriyorum sadece. Burada Türkçe karakter kullanmıyoruz. Burada dikkat ederseniz Gmail oluştururken Türkçe karakter dediğimiz yumuşak G, Ç, I, Ö ve Ü gibi Türkçe karakterleri kullanmıyoruz. Burada öğrenmeye, öğrenmeye dair Bir deyip herhangi bir yere boşluğa tıklıyoruz. Bu kullanıcı daha önce alınmış diyor, kırmızıyla göstermiş ama alt tarafta kullanılabilir, yani sizin için açık olan kullanılabilir seçenekler sunuyor. Eğer dilerseniz bunlardan bir tanesi seçin ya da siz isterseniz buraya mesela daha da artırabilirsiniz otuz dört deyip, mesela şu an öğrenmeye dair otuz dört deyip e, seçebilirsiniz ya da size size sunmuş olduğu seçeneklerden bir tanesi seçebilirsiniz. Mesela ben bunu seçiyorum örnek olarak. Seçtim ve bir şifre belirliyoruz burada. Unutmayacağım bir şifre. Aynı şifreyi tekrar buraya da yazıyoruz onayla kısmına. Aynı şifreyi tekrar yazıyoruz ve ileri tuşuna basıyoruz. Bu şifre, şifre demek ki şifremizi yanlış yazdık. Bakalım tekrar yapalım. Şifremizi tekrar girelim. Önceki seferde yanlış yaptık galiba. Giriyoruz ve bizi karşılayacak olan kısım bu kısım. Burada telefon numarası istiyor sizden. Tamam mı? Telefon numarası. Bir telefon numarasını giriyorsunuz. Bakalım. İsteğe bağlı. Bu da Gmail hesabı da isteğe bağlı. Yani olur da bir gün e, şifrenizi hatırlayamayacaksınız. Bu iki seçenekten ya telefonunuza ya da şu anda e, gireceğiniz bir e-posta daha önce oluşturulmuş ve sizin bir e-postanız olan bir e-postaya giriyorsunuz. Şu an oluşturduğunuz e, hesap için şifrenizi unuttuğunuzda bunlara ya telefonunuza ya da e, bu gireceğiniz e-posta adresine gelecektir. Ben herhangi bir şey girmiyorum. Gün olarak atıyorum yirmi dört Nisan diyelim. Yıl olarak. Yıl, gireceğiniz yıl eğer on üç yaşından küçük, on üç ve on üç yaşından küçükse size bir ebeveyn kontrolüne yönlendiriyor. Bu ebeveyn kontrolünün bir e-posta adresini veya telefon numarasını istiyor. O yüzden bir e, e, doğum yılı yazarken biraz on üçten büyük olacak şekilde bir yıl girelim ki bizi o kısma yönlendirmesin. Cinsiyet olarak belirtmeyi tercih etmiyor. Ne? Belirtmemeyi tercih ediyorum diyor. Şu kısımda ileri tuşuna basıyoruz. En aşağıya gelip kabul ediyorum kısmına basıp okuyup kabul ediyorum diyoruz.
Devam ediyor. Ve bizim Gmail hesabımız oluşuyor şu an. Evet, oluştu. Hesabımız oluştu. Şurada görebiliyorsunuz. Öğrenmeye dair D öğrenmeye dair Gmail hesabımız oluştu. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Örnek olarak Google ürünlerini kullanmak için Google ürünlerini buradan görebiliriz. Mesela YouTube, Google Play, Gmail, son zamanlarda popüler olan Google Meet, Zoom, Zoom Google ürünü değil ama Zoom kullanmak için veya birçok platformda Google hesabı, Gmail hesabı gerekli. O yüzden bu konu son derece önemli. Google Drive, Google ürünlerini kullanmak için bizim için son derece önemli ve lazım olan bir Google hesabı ve Gmail hesabı lazım. O yüzden bu konu önemli. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birçok platformda gerekli olan ve hesap oluştururken bir seçenek olan Gmail hesabı, Google hesabı nasıl oluşturduğunu öğrendik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize teşekkür ederim.